Allah'ım, biz ölümlüyüz, sense bakisin. Bize hayırlı ömürler nasip et. Allah'ım, sen Kuddüs'sün, tamsın, biz ise eksik olanız. Kusurlarımızı ört ya Rabbi. Allah'ım, sen şafisin, bizse hasta olanız. Hastalarımıza ve bize şifa ver. Allah'ım, biz fakiriz, aciziz, sense ganisin. Bize hayırlı, kimseye muhtaç olmayacak kadar kazançlar nasip et. Allah'ım, biz günah işleyeniz, sense tevvapsın, tövbeleri kabul edensin. Beni, annemi, babamı ve sevdiklerimi affet. Bizi kıyamet günü mağfiret buyur. Sevgili Peygamber Efendimizle cennette komşu olmayı nasip et. Cuma günü hürmetine sen dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Amin. Cumamız mübarek olsun.